Günaydın Devrem.
Günaydın Devrem.
Buyurun.
Buyuracağız, buyuracağız da bedenim kalk gidelim diyor. Belim nane yeme otur diyor.
Elinizi verin, küçük hanım yardımcı olayım.
Ee, elime değil belime sahip ol Zirek Efendi. Öyle rahatsız, öyle eski bir yatağımız var ki belim adeta kaymış.
Tamam ben aktara giderim şimdi. Sana nane yağı alırım. Akşam bir masaj yaparım beline hiçbir şey kalmasın.
Bak hala. Modern tıp dururken yine alternatif tıp peşindesin Zirek. Modern olan her şeye karşısın Zirek.
E, kas gevşetici alayım eczanede.
Kocan gevşek olduktan sonra kasın gevşek olmuş ne yazar? Bak şurada iki canlıyım. Ben ah dedikçe, of dedikçe senin canından can gitmesi lazım ama umrunda değil.
Lafla bu araba yürümüyor, yürümüyor Zeliş Hanım. Sen ne diyorsun ya? Bu millet yürümediği zaman sen neyle değiştiriyorsun yatak odasını ha? Zaten başımıza bir de diploma çıktı. Niye ısrar ediyorsun sen?
Hey Allah'ım ya Rabbim, hey Allah'ım ya Rabbim. Ben daha sana hiçbir şey demiyorum. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Çekil.
Ya sabahtan beri konuşuyor, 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 çekip gidiyor diyor. Hiçbir şey demiyorum. Lan sen daha ne diyeceksin ya? Samet abi dur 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 dur, vır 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 vır, dur dur dur. Ne gülüyorsun lan cimbik?
<laughs> Tamam tamam kardeş bir şey yok. La oğlum aile tartışması diye bir şey demeyeyim diyemem ama. Yine yengem de dayağı yedin ha. Hayırdır neye celallenmiş yengem?
Bizim yatak odasıyla alakalı.
He pardon kardeş, münasebetsiz bir şey sordum kusura bakma.
Ya öyle değil, değil. Tutturmuş diyor yatak odasını değiştirelim. Kimde öğreniyor, kime bakıyor, kime özeniyor anlamadım ya. Zaten çalışamıyoruz, arabaya çıkaramıyoruz. Bundan sonra da galiba hiç çalışamayacağız.
Niye la hayırdır?
Bundan sonra taksicilik yapmak için ortaokul bitirme şartını getirmişler. Diploması olmayana müşteri de yok.
Oğlum nasıl yapacaksın la bu saatten sonra siyah önlük mü giyeceksin?
Ya Devrem sen hangi dönemi yaşıyorsun ya? Siyah önlük diye bir şey kalmadı ya. Ben zaten dışarıda bitireceğim. Sen kendi halini düşün, halini.
Ankara'da Oxford vardı da biz mi bitirmedik?
Oxford dört ama ODTÜ vardı. Gazi vardı. Hacettepe vardı. Sen okudun da birileri seni elinden mi aldı?
Doğru diyorsun la. Şeytan diyor var ya, bütün okulları oku, te üniversiteye kadar yürü.
Yok lan şeytan öyle güzel şeyler demez. Ama sen güzel bir şey dedin ha. Var mısın okumuş adam olmaya?
Nasıl olacak ki la o iş? Biz geç kalmadık mı?
Okumanın yaşı mı var?
Kardeş, biz seninle var ya ikimiz bir olsak bir okulu bitiririz ha.
Tabii.
Kafa kafaya versek dersleri geçeriz. Dersleri de paylaşırız.
Evet.
Ben sosyal bilgilerle hayat bilgisini alacağım, sen?
Ben de Türkçe alırım, ancak bitiririm. Sonra sosyoloji, felsefe, psikoloji bakarım yani.
Tamam işte. E, kepte atar mıyız kardeş?
Yok devrem. Dışarıda bitirenler için kep töreni yapmıyorlar galiba.
Tamam kardeş. Biz de kendi keyfimizi kendimiz alır, evde tağına fırlatırız. Maksat cübbe giymek olsun oğlum.
Aynen. Ben şimdi gidip dışarıda bitirmenin şartları neymiş bir öğrenim, hemen geliyorum devrem.
Kardeş!
Ne oldu?
İşte devamsızlık hakkımızı da öğren de velimizi çağırmasınlar okula.
Ya dikme sen daha okula başlamadan sen okulu kırmayı düşünüyorsun ya. Tuh, tembel herif.